Merhabalar. Şimdi kar al zarar durdur emri için bir örnek yapalım. Açıyorum. Pozisyonumuz belli. Son fiyat 31.38. Zarar durdur için yakın bir rakam yazıyorum. Sabit miktar, son fiyat ve piyasa olarak bunları seçtim. Ekledim. Eğer 31.32'yi görürse 300 tane piyasa emirli gönderecek. Kar al kısmına da buraya da 300 yazdım ve de ekledim. Başlat diyorum. Gelelim sentetik emirlerimize. Kar al zarar durdur kısmında. Bakın daha önceden tanımlamış olduğum Cemaş ve Garan varmış. Şimdi bunlara Netaş da eklendi. Görüyorsunuz hepsi çalışır durumda. Ben istersem bunların bir kısmını bu şekilde durdurabilirim. Şu anda derinlikten izliyoruz. Alış 31.34, satış 31.38. Benim zarar durdur seviyem 31.32, kar al seviyem de 31.44. Eğer 31.32'den bir lot dahi işlem görürse zarar durdur olarak emrim, korunma emrim harekete geçecek. Ya da fiyat yükselir 31.44'ten işlem görürse bu sefer de kar al olarak harekete geçecek. Bu şekilde izliyorum. Bakın 31.32 alışa geldi ama henüz işlem görmedi. Ben son fiyat seçtiğim için şu anda tetiklenmiyor. Evet, 31.32'den işlem gördüğü anda emrim tetiklendi.
Ve bana gerekli uyarılar, sesi duydunuz muhtemelen. Ayrıca pop-up açıldı. Şimdi gelelim bekleyen emirlerimiz. Görüyorsunuz 300 tane emrimiz gönderildi. Muhtelif zamanlarda bahsetmişimdir videolarda. Bu demo hesabı, demo hesabı olduğu için bu şekilde görüyoruz. Eğer gerçek hesapta bunu yapmış olsaydık, şu anda piyasa emri gönderdiysek emrimiz gönderilmiş ve gerçekleşmiş olacaktı. Bu sırada fiyat tekrar yukarıya toparladı ama o anda hangi fiyatı yakalarsa o fiyattan emrimiz gönderilmiş olacaktı. Ana nokta şu, unutmayalım. Az önce gördük, 31.32 alışa gelmiş olmasına rağmen emrimiz tetiklenmedi. Ama eğer biz aktif fiyat olarak 31.32'yi seçmiş olsaydık, 31.32 alışa geldiği anda hiç işlem görmese bile o fiyattan emrimiz gerçekleşecekti. Zaman zaman bu tarz ince detaylar devreye girebiliyor. Aklımızda bulunsun.